Amına.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bilmiyorum, belki akşam olmuştur. İyi akşamlar. <laughs> Şimdi bir yandan kahvaltı hazırlayacağım. Çünkü saat 8.30, 8 şu anda 8.30 gibi falan, 8 gibi civarı kalktım. Şu anda yani kalkalı 10-15 dakika falan filan oluyor. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Yulaf, yumurta falan filan yapacağım. Bugün yani kısacası böyle tüm gün vlog tarzında olacak. Bir de arkadaşlar hani pek vloglardan da anlamadığım için böyle bir çekim hataları falan filan olabilir. Kalitesi belki kötü olabilir. Onu sıkıntı etmeyin. İleriki zamanlarda onu halledeceğiz. Bu arada elimde tutma şeyi, tripodu bile yok. Hani kamerayı falan filan tutuyorlar ya böyle ahtapot bacaklı falan filan. Onlardan da yok. Onlardan da almak istiyorum. Ayrıyetten ne diyecektim? Bugün yumurta, yulaf falan filan yapacağız yani. Gün içerisinde ayrıyetten konuşmalar falan filan da olacak. Bu sadece böyle giriş kısmıydı. Evet arkadaşlar, şu anda arka kamerayla çekim yapıyorum. Büyük ihtimalle kalite çok daha iyidir. İleriki zamanlarda bu olayı çözdüğümüzde ahtapot falan filan olaylarını aldığımızda arkadaşlar şey yapacağım. Sadece arkayla çekeceğim. Arka kamera çünkü çok daha iyi. Ayrıyetten yulafımızı ölçtük. 50 gram civarı var. 55-56 falan olması lazım. Bunu da şöyle kapatalım. Pili bitmesin. <laughs> Burada arkadaşlar sarımsak falan filan var. Görüyorsunuz ortalık tamamen dağınık. Tamamen kamp hayatı gibi düşünebilirsiniz. Burada benim yıkamam gereken bulaşıklar falan var. Burada yulafı yapacağım birazdan. Nasıl yapacağıma gelirsek Hindistan cevizi yağı koyacağım. Daha sonrasında yulafları koyacağım. Daha öncesinde arkadaşlar normalde ben şu şekilde yapıyordum. Blender'dan yulafları geçiriyordum. Toz haline getiriyordum. Yumurtayla birlikte toz haline getiriyordum tabi. Ve daha sonrasında yapıp pankek tarzında tüketiyordum. Ama blender'ın yulafın içeriğine zarar verdiğini düşünüyorum. Yani blender'dan geçirdiğiniz zaman yulafın pigmentlerine zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden dolayı artık yulafı direkt sade olarak bu şekilde tüketiyorum. Şimdi birazdan Hindistan cevizi koyacağım.
Direkt üzerine yulaf koyacağım. Üzerine yumurta atacağım. Karıştıracağım. O şekilde tüketeceğim. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Şu anda pişiyor. Üstünü kapatacağım tabi birazdan. Hafif açtım altını. İçinde arkadaşlar 2 tam 4 beyaz yumurta, 50 gram yulaf var. Bayağı bir düşük şeyler. Eskiden 200 gram yulaf falan filan yiyordum. Şimdi 50 grama kadar düştük. İçerisi zaten gölet gibi görmüş olduğunuz gibi yumurtadan dolayı. İleride diğer öğünlerimizi falan filan da yapacağız. Pilav yapacağız. Tavuğu zaten dün akşamdan yaptım. Daha sonrasında yeşillik falan filan yapacağız. Onları da göstereceğim. Daha sonrasında aralarda zaten ufak konuşmalar olacak. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir orta boy, bir orta boy kabak patlıcan, bir tane biber, bir tane yeşil kırmızı biber var. Yani birer tane kırmızı yeşil biber var. Daha sonrasında içerisinde arkadaşlar brokoli var, kuşkonmaz var. Şu şekilde göstereyim. Şu dolabı da kapatayım, ötüp duruyor. Ben arkadaşlar bu şekilde dondurulmuş kullanıyorum. Daha pratik oluyor. Marketten bir açıp kapayım şunu, uyuz oldu. Marketten arkadaşlar normalde eskiden bir maydanoz, ıspanak falan filan alıyordum. Ama şimdi hani daha pratik olması açısından biraz pırasa var mesela. Şu şekilde artık hani dondurulmuş şeyler kullanıyorum. Eskiden sürekli şey yapıyordum. Sürekli pazardan maydanoz, ıspanak vesaire alıyordum ama beni çok yoruyordu. Ben üşengeç birisiyim arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz pırasa koyuyorum. Ispanak var. Ondan sonra arkadaşlar burada kuşkonmaz var. Tarihi geçmiş bir karnabahar var. Karnabaharın şeyini, yenisini bulamadım. Bir de tarihi geçmiş olduğundan da kullanıyorum. Devam ediyorum çünkü karantinadan dolayı tarihi geçti. 2-3 ay falan geçti sanırsam. Dondurulmuş, pek bir şey olmaz. İsraf etmeyelim yani. Boşu boşuna çöpe gitmesin. Onu bitireceğim. Bir de brokoli var dediğim gibi arkadaşlar. Böyle dondurulmuş kullanıyorum. Hem fiyat performans açısından iyi oluyor hem de karıştırıyorum. Daha güzel bir şey oluyor. Ve bu karışım arkadaşlar bana çok yarıyor. Yani sindirim olarak arkadaşlar beni çok iyi hissettiriyor. O yüzden ben bunu bulduğuma gerçekten çok şükür ediyorum abi. Çünkü gerçekten hem bu pratik. İçine bu arada yarım çay bardağı videodan sonra su ekleyeceğim, öyle yapacağım çünkü yapışıyor. Bunu da birkaç ay önce keşfettim. <laughs> Eskiden su koymadan direkt yapıyordum. Biraz yapışıyordu, sıkıntı oluyordu sonra temizlemesi falan. Daha sonrasında aldığım vitaminleri göstereceğim arkadaşlar. Anlık olarak burada bir sürü vitaminler var. Yani burada yok yok arkadaşlar. Aldığım, şu anda dönemsel olarak aldığım vitaminleri göstereceğim. Eğer isterseniz apayrı bir supplement videosu çekebiliriz, yorumlarda belirtin. Yani şu anda supplement konusuna giremem. Gerçekten çok uzun sürer. Anlık olarak aldıklarımı söyleyeceğim.
Spor salonları bu arada daha açılmadı biliyorsunuz, ben Gürcistan'dayım. Spor salonları yarın açılacak arkadaşlar. Yarın spor salonundan çekimler yapacağım. Ben bugün sadece ev işlerini göstereceğim. Daha sonrasında videonun ortasında ya da sonlarında sıkıntı olmazsa bir de birkaç tane spor görüntüsü atacağım. Spor salonundan görüntü atacağım. Eğer arkadaşlar isterseniz apayrı bir spor videoları vesaire de olabilir yani. Şimdi Coenzim. Bu arada arkadaşlar şu anki kullandığım şeyleri belki bir ay sonra kullanmayacağım. Yani şu anda anlık olarak ne kullanıyorum onları göstereceğim. Benim için daha pratik olacak çünkü anlatması falan. Bir tane koenzim, yarından itibaren tabii bunları kullanmaya başlayacağım. Bugün bazılarını alacağım, bazılarını yarından itibaren alacağım. Bir tane koenzim, probiyotik, ondan sonra Joint Support içeriğini şu şekilde göstereyim. Durdurup bakabilirsin içeriğinde ne var. Şey yapmayacağım, tamam. Daha sonrasında ashwagandha var arkadaşlar. Daha sonrasında balık yağı kullanacağım. Keten tohum yağı kullanacağım. Keten yağı mesela arkasında şey diyor. Yani ben bu şekilde tavsiye ediyorum. Mesela 3 kapsül kullanın. Yani servisin 3 kapsül ama yani bunu kendinize göre yapın arkadaşlar. Günlük hani yağ tüketiminiz nasıl? Ben mesela bundan bir tane kullanıyorum. Bir tanesinde 1 gram var. Kahvaltıdan sonra 1 gram keten tohumu yağı alıyorum. Omega 6 9, omega 3 ile birlikte çok güzel kombin oluyor. Mesela balık yağı burada da içeriği şu şekilde hani görmek isterseniz diye. Balık yağı, keten tohumu yağı, bu probiyotik ve koenzim. Daha sonrasında burada C vitamini falan var. C vitaminini geçiyorum çünkü Animal Pack kullanacağım. Multivitamin arkadaşlar. Şunu da hemen göstereyim. Şu şekilde. Mesela servis 2 paket diyor. Bunun arkadaşlar içini hemen şöyle göstereyim. Bunun gibi 2 tane arkadaşlar tüketiyorsunuz multivitamin almak için. Şimdi şöyle bir şey var. Benim daha önceden de multivitaminim oldu. Bunların arkadaşlar içlerinde uçuk rakamlar var. Gerçekten yani bunun içinde deli gibi rakamlar var. Örnek veriyorum B6 180 mg B6 var. Aşırı fazla abi. Yani siz zaten yeşilliklerden, yemeklerden bunları alıyorsunuz. Ben ne tavsiye ediyorum? Benim daha önceden multivitaminim vardı, bitti. İçeriğinde arkadaşlar bir servisi 3 kapsüldü. Bu arada içeriğinde hemen şöyle gösteriyorum. Durdurup bakabilirsiniz. İçeriği 3 kapsüldü. Ben bir kapsül kullanıyordum. Çünkü arkadaşlar bunların içinde uçuk rakamlar olduğu için yani içeriğindeki yazan gibi kullanmayın arkadaşlar. Yani biraz daha fiyat performans açısından güzel oluyor. Hem vücudunuzu yormamış oluyorsunuz. Ama ben bunu tam kullanacağım. Vitamin yüklemesi de diyebiliriz.
Daha sonrasında dediğim gibi multivitamin, coenzim, probiyotik dedik, joint support dedik. Bunları değil. Burada keten tohum, balık yağı falan dedik. Bu şekilde yani şu anda bu. Kahvaltı sonrası aldığım supplementlar bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ara bir konuşma yapacağım. Ara bir konuşma hemen ekledim. Bunu şu an editte yapıyorum. Dediğim gibi hani bu konuda biraz acemi olduğum için bazı yerlere atlamışım. Mesela yemeği falan filan yaptık da yemeği mesela 4'e böleceğim falan söylememişim. Hani ince ayrıntıları falan filan söylememişim. Onları da bir ekleyeyim dedim. Karışıklık olmasın dedim. Yani hani bazı şeyleri, bilgileri kaçırmış olabilirim. Mesela antrenman, spor salonları mesela açılmadı. Spor salonları arkadaşlar açılmadığından dolayı eski görüntüleri koyacağım. Şu anda mesela en son videonun en sonunda arkadaşlar bir 3-4 dakikalık bir video olacak büyük ihtimalle. Orada arkadaşlar başka eski görüntüler, eski spor salonu görüntüleri olacak. İleriki zamanlarda, şu anda zaten daha formumu göstermeyeceğim arkadaşlar, motivasyon şey olması için. İleriki zamanlarda arkadaşlar ayrı bir video gelecek, ayrı bir antrenman videosu gelecek. Hani merak edenler için söylüyorum. Ayrıca arkadaşlar süreç gelecek. Yani ben spora başladığımda nasıldım? Ay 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 fotoğraflar gelecek mesela. Farklı farklı fotoğraflar gelecek. Bu tabii birkaç ay sürebilir. Bu tabii birkaç ay sürebilir. Birkaç ay sonra arkadaşlar tamamen süreç videosu gelecek. Yani 3,5 yılda ne kadar, nereden başladım, nereye geldin süreç videosu gelecek. İleriki zamanlarda günlük olarak güncel vloglar gelecek. Arkadaşlar bu ilk vlog olduğu için acemilik olmuş olabilir. Kusura bakmayın. İleriki zamanlarda kendimi de geliştirdiğim zaman daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. En azından kendi kendimize bir sohbet muhabbet etmiş olduk. Bu giriş tarzında oldu arkadaşlar. Günlük hayatta ne yiyorum, ne içiyorum, ne bilmem ne yapıyorum, onları sizlere gösterdim. En sonunda yine bir konuşma yaptım. Hani giriş tarzında olduğu için arkadaşlar giriş tarzında vlog oldu. Bunda hani böyle rahatsız olursanız kusura bakmayın diye söylüyorum. Şimdi daha demin vitaminlerimi gösterdim. Dedim hazır vitaminleri göstermişken burada dedim diğer supplementları da göstereyim, aradan çıkartayım dedim. Çünkü arkadaşlar bugün spor salonuna gitmeyeceğim. Yarın spor salonu açılacak, sıkıntı olmazsa. Şimdi bugünden itibaren göstereyim. Aradan çıksın dedim arkadaşlar. Çünkü yarın belki unutabilirim, karışıklık olabilir. Bugün direkt böyle vitaminleri, supplementları hepsini bir aradan çıkartalım. Yarın antrenmanı koyalım. Bugün arkadaşlar öncelikle 3 phase anlatacağız. Antrenman öncesi, antrenman sonrası ve yatmadan önceyi anlatacağız. Ve Tamamen arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bunlar benim tamamen şu anda kullandığım anlık şeyler. Bazıları belki bir hafta sonra aradan çıkartırım. Bazılarını belki bir hafta sonra tekrardan aralarına sokarım. Yani hepsi, çünkü burada bir sürü arkadaşlar farklı farklı ürünler var. Hangisini kullanıyorum anlık olarak onları göstereceğim. Yoksa video bayağı bir uzar. Yani isterseniz ayrı bir supplement anlatımı olabilir ama gerçekten yoruyor beni böyle uzun anlatımlar. Şimdi antrenman öncesi ne kullanıyorum? Antrenman öncesi 3 gram HMB kullanıyorum. Ne olduklarını falan filan da böyle pek bir deşifre etmeyeceğim. HMB kullanıyorum, araştırabilirsiniz. Burada gerçekten aşırı düşük bir pre-workout var arkadaşlar. Bu pre-workout'ta kullanacağım. Bu pre-workout'tan sonra başka pre-workout'a geçeceğim. Bu aşırı düşük dozları var. Burada sadece istediğim benim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içeriğini de şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Benim burada arkadaşlar istediğim 3 tane şey var. Tabi diğerleri de güzel ama yani beni burada ilgilendiren arkadaşlar kreatin, hidroklorit var arkadaşlar. Rhodiola var ve Yohimbe var. Bunu kullanacağım. Antrenman öncesi. Daha sonrasında Animal Cut var. Sanırsam onu göstermeyi unuttum. O da dolaptaydı. Orada Animal Pack'in yanındaydı. Animal Cut var. Onu kullanacağım. Daha sonrasında antrenman öncesi burada L-karnitin var. L-karnitin kullanacağım. Antrenman öncesi arkadaşlar bu şekilde. Pardon. Yo, evet aynen bu şekilde. Antrenman sonrası ise şu şekilde 10 gram glutamin, 5 gram kreatin monohydrate var. Daha sonrasında bu arada arkadaşlar şu Amino 2700'den antrenman öncesi de kullanacağım. Onu söylemeyi unuttum. 3 tane 3 gram ondan atacağım. 3 kapsül 6 gram mı ne diyor sanırsam toplamda. Ne demiştik? Antrenman öncesi HMB, pre-workout bu ikisi ve daha sonrasında L-karnitin ve Amino 2700 demiştik. Antrenman sonrası shaker'ımıza gelelim. Bir ölçek protein tozu. Şu anda arkadaşlar bunu kullanmayacağım. Tabii şuradaki protein tozunu kullanacağım. Bu Isolate. Glutamin, 10 gram glutamin, 5 gram kreatin, bir ölçek protein tozu. Daha sonrasında başka neler var? Bir de şurada Amına Kor var arkadaşlar, görüyorsunuz. Amına Kor'dan da bir ölçek atacağız. Bir BCA atacağız. Daha sonrasında antrenman sonu shaker'ımız bitecek arkadaşlar. Antrenman sonu bu kadar. Yatmadan önceye geçelim. Yatmadan önce arkadaşlar burada Valerian var. Valerian'ın Türkçesi sanırsam kedi otu mu öyle bir şey olması lazım.
Ve burada GABA var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunlardan birer kapsül atıyorum. Daha sonrasında arginin var. Arginin yatmadan önce arkadaşlar kullanıyorum. Bu şekilde yatmadan önce de arkadaşlar dediğim gibi bu ikisi arginin. Bu kadar arkadaşlar. Bir de şunu da söylemeyi unuttum ya, antrenman yatmadan önce bir de glutamin abi. <laughs> <laughs> Unutuyorum abi. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ben hep böyle kafamın içinde olduğu için bunlar, ben otomatik elim gidiyor zaten bunlara ama böyle dilime döktüğüm zaman bazı şeyleri <laughs> atlayabiliyorum. <laughs> Yatmadan önce şu üçü dedik abi. Bir de arkadaşlar 5 gram daha glutamin abi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bizim şeyimize. Bu arada kameranın yerine ara sıra böyle sağa sola falan filan bakabilirim. Benim dikkat dağınıklılığım var. Yani bir şey yaparken sürekli hani başka şeylerle uğraşmayı seviyorum. Yani bir kafama bir yere böyle fokus veremiyorum. O yüzden dolayı böyle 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 olursa arkadaşlar kusura bakmayın yani. Çünkü bende dikkat dağınıklığı var. Şimdi kahvaltımızı gösterdik. Daha sonrasında yeşillikleri gösterdik. Birazdan pilav yapacağım. Pilavı basmati 200 gram basmati, 100 gram basmati yapacağım. Basmati yiyeceğiz. Ondan sonra zaten gün içi şeylerim, yemeklerim bitiyor. Yani ben gün içi yemeklerim arkadaşlar protein kaynağını genelde geceden hazırlıyorum. Eğer tavuksa geceden hazırlıyorum. Genelde tavuk yiyorum. Eğer balık ve kırmızı etse öbürsü gün arkadaşlar aynı gün bunlarla birlikte yapıyorum. Daha sonrasında pilavla hemen yeşillikleri arkadaşlar erken saatlerde yapıyorum. Bu arada su konusuna gelelim. Suyu eksik etmiyoruz arkadaşlar. Ben burada mesela yarısını neredeyse içmişim. Çeyreğini içmişim. Hatta hemen karşınızda da içeyim. Suyu eksik etmeyin arkadaşlar. Günde 6 litre ben su içiyorum. Gayet de güzel. Su arkadaşlar hayatları, bunu unutmayın. Vücudunuzun %100'ü sudur. <laughs> Vücudunuzun %200'ü sudur arkadaşlar. Sudan vazgeçmeyin yani. Ne diyorduk? Suyu eksik etmeyin. Daha sonrasında şimdi arkadaşlar videoya gelecek olursak. Biliyorsunuz arkadaşlar ben vlog videoları çekmedim. Hayatım boyunca bir kere bile vlog çekmedim. Çektim. Görkem'le birlikte şeye gitmiştik. Adaya gitmiştik. Orada başımıza değişik maceralar gelmişti. Değişik olaylar gelmişti. O zaman çekmiştik. Yani benim hayatımda arkadaşlar vlog sayılıdır. Şu anda vlogumu da kameradan, telefonun kamerasından çekiyorum. Yeni telefon ihtiyacım vardı. Telefonum çok dandikti. Yeni telefon alayım demiştim. Onun da kamerasını falan güzel aldım ki hani böyle bir video falan filan çekecek olursam eğer bir güzel bir başlangıç olsun. Belki ileride bakarsınız yeni kamera falan alırız. Tabii şimdi ilk olarak şey alacağım. Şu böyle tutma şeyleri falan filan var ya, böyle tutuyorlar. Şöyle. Ondan alacağım. Daha sonrasında yavaş yavaş böyle bir antrenmanlardan falan filan günlük hayattan böyle bir şeyler falan filan olacak. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir küçüldük yani. Tekrardan eski hipertrofiyi yakalamak istiyorum.
Şimdi birazdan pilav yapacağım. Pilav yaparken de arkadaşlar şeyi izlemeyi çok seviyorum abi. Kemal Sunal. Ondan sonra Şener Şen filmleri falan filan izlemek çok hoşuma gidiyor. Özellikle mesela ben Türk filmleri pek sevmem ama böyle komedi falan pek Türk komedi filmleri falan pek hoşuma gitmez ama Kolpaçino falan izliyorum. Buradan Kolpaçino hayranlarına da selam yolluyorum. Kolpaçino falan izliyorum. Birazdan yine böyle komik sahneler falan filan açacağım. Pilav yapacağım. Daha sonrasında bilgisayar başına geçeceğim. Biraz oyun oynayacağım. Bilgisayardan araştırma falan filan yapıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve bir yandan da böyle takılıyorum, oyun oynuyorum falan filan. Bu şekilde yani. Bu arada arkadaşlar eğer bu sporla ilgilenen varsa, vücut geliştirmeyle ilgilenen varsa, hani böyle fitness falan filan ilgilenen varsa, herhangi bir sporla ilgilenen varsa kendinizi geliştirin. Yani eğer seviyorsanız bir şeyi geliştirmenizi tavsiye ederim. Araştırmanızı çok tavsiye ederim. İnternette çok fazla bilgi var. Yani bunu söylemek istiyordum. İnternette arkadaşlar çok bilgi var. Bana çünkü mesajlar da geliyor. Buradan da duyurayım dedim. Instagram'dan geliyordu. Yani şu yakın zamanda gelmedi de hani bir yıl içerisinde falan bayağı bir geldi topladığınız zaman. İnternetten araştırın arkadaşlar. Yalnız internetten araştırmak da bazen kötü olabiliyor. Gerçekten biraz böyle hani bir ayırt etme yetisine sahip olmanız gerekiyor. Yani tamamen hiç bilmeyen birisi internetten baktığı zaman internetten yani aşırı yanlış bilgiler öğrenebilir. Kendi sağlığına zarar verebilir. O yüzden arkadaşlar hani doğru bildiğine emin olduğunuz insanlardan araştırmalar yapın. Yabancı kaynakları özellikle koşturun. Bu şekilde antrenmana bugün maalesef yapamayacağız. 4 aydır antrenman yapamıyorum. 30, 60, 90, 120, 100, 130 gün falan antrenman yapamıyorum. Aşırı küçüldük görmüş olduğunuz gibi. Ama tekrardan eski halimize geleceğiz. Ne kadar böyle moralimiz bozulsa da şey olsa da eski halimize geleceğiz. Moral bozmaya pek gerek yok yani. Ara sıra hani böyle uyuz oluyorum ama şimdi şey oldu yani, eski halimize geri döneceğiz. İyileştik, daha hızlı döneceğiz hatta. Daha ilerlere gideceğiz. Bu spor arkadaşlar benim için çok şey yani. Ben arkadaşlar yani teknolojiden nefret eden birisiyim. Yani bunu buradan söyleyeyim, hazır böyle vlog falan filan böyle bir muhabbeti de aldık. Daha demin başka şeyden bahsediyorduk, şimdi başka şeyden bahsediyoruz. Ben teknolojiden arkadaşlar nefret ediyorum. Gerçekten şu anda arkadaşlar şu kamerayı video çekiyorum ya, sevmiyorum abi. Yani kamera işleri, teknoloji işleri falan filan arkadaşlar ben sevmiyorum. Yani keşke doğsaydım, 1000 yıl önce doğsaydım. Yani Viking zamanlarında falan doğsaydım. Yani ne bileyim korsan olsaydım, Viking olsaydım, baltayla, kılıçla savaşsaydım. Ama yapacak bir şey yok. Bu modern hayatta da arkadaşlar benim gerçekten yani kendim böyle verebildiğim, kendimle bildiğim, savaşabildiğim, demirlerle mücadele edebildiğim, savaşabildiğim tek yer spor salonları. Bu yüzden spor salonlarını çok seviyorum. Yani Spora spor demek benim için yanlış. Yani değişik bir cümle oldu. Tam anlatamadım sanırsam. Yani spor arkadaşlar, spor benim için spor değil. Yani bir hayat biçimi arkadaşlar. Yani bir savaşma biçimi. Mesela ben eskiden de bebekliğimden beri yani hiperaktif birisiyim. Yani sağdan sola zıplıyorum. Parkur sporuyla çok uğraştım yıllarca. Sürekli atladım, tırmandım falan. Yani hani ters takla falan filan bu atletik şeyler yapamıyorum belki. Ters takla falan filan bu tarz şeyleri yapamıyorum ama tırmanamayacağım, kaçamayacağım yer yok yani. Gerçekten parkurla çok ilgilendim. Çünkü parkur da yani parkur olduğunu ben bilmiyordum. Yani bu benim içimden gelen şeylerdi. Sağa sola atlıyorduk küçükken. İnşaatlara tırmanıyorduk. Ne bileyim atlıyorduk, zıplıyorduk. İkinci kattan diğer katlara atlıyorduk falan yani. Değişik değişik hareketler yapıyorduk. Daha sonrasında bu sporla tanıştım. Daha da iyi oldu. Daha iyi şey yaptım. Yani şimdi abi her yerde evler var, bilmem neler. Her yer teknolojik yerler abi. Yani örnek veriyorum parkurda parkur yapacak yerler düşünseniz hani koşamıyorsunuz abi. Yani sağdan sola atlayamıyorsunuz. Yani her yer böyle ev olmuş, bina olmuş falan filan. Gerçekten hiç sevmediğim şeyler. İçimi de bu şekilde bir dökmek istedim, şey yapmak istedim. Şimdi birazdan dediğim gibi pilavımı hazırlayacağım. Suyumu içeceğim, vitaminlerimi de almadım. Vitaminlerimi alacağım. Normalde 40 yarım saat, bir saat önceden vitaminlerimi alıyorum. Vitaminlerimi kahvaltı sonrası yarım saat sonra falan alıyorum. Daha vitaminlerimi almadım bu videolar için. Bu şekilde yani başka diyeceğim bir şey yok. Arada arkadaşlar böyle konuşma şeylerini falan kırpanlar var. Yani selam, ne haber tarzlarını böyle arada hani şey var, adamlar falan onları kırpıyor. Yani ben arkadaşlar hani normal raw görüntüyü ortaya koyacağım. Belki ilerlerde kırpma işlerine girebiliriz. Yani bana saçma geliyor böyle adam iki kelimesinin arasını kırpıyor falan filan. Böyle normal doğal bir görüntü, doğal bir vlog olacak. Sevilir sevilmez bilmiyorum. Normal bir vlog çekeyim dedim yani. Uzun zamandır şöyle bir vlog çekmek istiyordum. Kafamdan gitsin, en azından orayı böyle bir tık atıp başarı kazanalım. Abi ne oldu, abi ne oldu? Bu dünyada tek numaram da abi ne oldu?